Evet arkadaşlar. Herkes üniversite sınavında ne yaptığımı, nereye kazandığımı merak ediyordu. Bunu canlı yayınlarda söyledim. Şimdi bakalım nereye kazanmışız. Evet, şöyle batılara gidersek güzel, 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 devam. Hop. Ne? Ne? Alo! Hoca! Hoca bitir hoca! Hoca! Hoca bitir! O a ha a siktir. Adana'da. Antep. Gaziantep. Hadi bakalım. Ve bu gelişme sonucunda herkesin kafasında bir soru işareti oldu. Kanalı bırakacak mıyım? Devam mı edeceğim? Durduracak mıyım? 4 yıllığına bir şey mi? Alpay'a mı vereceğim? Ne yapacağım? Uzun uzun düşündük, konuştuk ve işte kanal hakkındaki yeni gelişmeler. Hiçbir yere gitmiyoruz. Aksine kanal her zamankinden daha dolu, daha fışik. Çok spoiler verdim, yeter.